Yağmur yağıyordu. Benim saçlarımda kırağılar vardı. Onun omzuna konmuş bir gül. Kapıyı açtım. Elinde eski bir bavul. Yüzünde daha da eski bir hikaye. Geldim dedi. Geldim işte. Sana kendimi getirdim. Belki unutmuşsundur. Birlikte söylediğimiz şarkıları getirdim. Birkaç gömlek, bir pijama aldım. Tuttuğum notları, serin volta boylarında adımları sayıp susuşlarımı ve elimle büyüttüğüm nazlı bir menekşeyi, gökyüzüne verdiğim dualarımı, çakmağımı, sigaramı, tabakamı ve kitaplarımı getirdim. Döndüm dedi. Döndüm işte. İçeri girdi. Aksıyordu bir ayağı. Oysa nasıl da akardı bayrak gibi önümüzde. Nasıl da oynardı saçları rüzgarı bulan da. Bir ceylan gibi nasıl da koşardı. Ayağın dedim. Derin bir nefes aldı. İçeride dedi. Bir bakır tas bıraktım. Bir kehribar tesbih. Birkaç kitap, birkaç iyi arkadaş. Tüketilmiş bir ceza ve bir ayak. Güldü sonra. Dedemin Yemen çölünde bıraktığı ayağı ben içeride bıraktım. Kurban olsun ikimizinki de memlekete.
Oturduk, uzun uzun baktık birbirimize. 13 yıl sonra yeniden karşı karşıya. Bir deli gençliği birlikte düşürmüştük yollara. Bir yüreğimiz vardı, onu koymuştuk ortaya. Ben başımı onun omzuna yaslardım. O Teala'l Bedru okurdu kulağıma. Ben bazı geceler oturup ağlardım. O dua ederdi hepimizin adına. Bir sonbahar akşamı ayrılmıştık. Caddelerde arabalar akıyordu. Yağmur yağıyordu. Babalar ekmekleri saklamış ceketlerinin altına, korkuyla evlerine koşuyordu. Düdükler ötüyordu, sirenler çalıyordu. Şehri kimler çalıyordu? Oysa biz onunla yüreğimizi koymuştuk ortaya. Arkasından baktım, elinde bir tahta bavul. Cebinde ikimizin yüreği, şifadan ayrılık, rahmetten yoksulluk. Şen olasın mapusluk. Kaldır gözlerini yerden dedi. 13 yıl dediğin ne ki? Bana mektup yaz, bir menekşe resmi yap. Ve bir gül gönder, gönder anama.